Merhaba arkadaşlar, ben Miki Mouse, arkadaşımız da... Söylesenize isminizi kardeşim.
<laughs> Tek boynuzlu at.
Evet, bugün de size çok değişik bir etkinlik yapacağız.
Tek boynuzlu at.
Bakalım etkinliğimiz ne olacak? Haydi bakalım başlıyoruz. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeler beyaz kağıt, neydi bunun adı?
Kalem. <laughs> Ticket.
Bunun adı nedir? Ticket ve kalemlerimiz.
Kalem.
Evet, Miyoş Hanım'ı şöyle duvar kenarına alıyoruz.
<laughs>
Elimizi boyamıyoruz Miyoş Hanımcığım.
Kanıyor.
Hadi gel bakalım.
Tamam.
Evet. Kameramızı biraz yaklaştıralım. Şöyle sizi duvara alalım lütfen.
Nasıl oturacağım?
Oturmuyorsun, ayakta duruyorsun. Evet, önce ticket'ımızdan bir tane alıyoruz. Şuraya yapıyoruz ve duvara yapıştırıyorsun. Hadi bakalım. Evet. Ben de bir tane alıyorum.
Ve benim arkama yapıştırıyorsun.
Aynen öyle. Dön bakalım arkana.
Hadi bakalım.
Evet, benim yaptığım resmin aynısını sen de duvara yapmaya çalışacaksın.
Tamam.
Hangi kalemi seçiyorsun? Ben mavi seçtim. Hoş, rengi pek fark etmez de.
Ben de turuncu. Ya da sarı sarı. Ya da yeşil. Ya da mavi.
Hadi artık.
Ya, <laughs>
Hadi seç artık bir tane.
tamam. Şunu seçeceğim.
Evet. Şimdi çizime başlıyoruz. Bakalım benim yaptığımın aynısını Mira da yapabilecek mi? Bakmak yok.
<laughs> Böyle mi?
Peki. <laughs> Evet, benim çizdiklerimi şöyle bir dön bakalım, görsün arkadaşlar. Bak bak yok.
<laughs>
Aa, tekrar çiziyorum. Evet, sonra çizmem bir kerelik olacak.
Bir daha çizer misin?
<laughs> Peki. Zorlaştırıyorum. Aa, aynısını yaptı ya. Kağıdım doldu. Şimdi başka bir kağıda geçiyorum. Aa! <laughs> Bak bakalım. Ev doğru, kalp doğru, dikdörtgen doğru, çiçeğin nesi yok?
<laughs> Evet.
Sapını çizmeyi ve yapraklarını çizmeyi unutmuşsun. Çöp adam da biraz seninki gülen adam, benimki çöp adam. Ben yüzünü yapmadım, sen yüzünü yapmışsın. Güzel. Devam ediyoruz.
Kendi şöyle üstüne mi?
Evet, üstüne yapıştırabilirsin.
Hayır, onu çıkartıp var mı onun yapıştırıcısı? Ha, tamam.
Orada.
Evet, döndük bakalım.
Hmm.
Şimdi daha zorunu çizeceğim. Bakalım yapabilecek misin? <laughs> Evet arkadaşlar, ben araba çizdim. Mira ne çizdi bakın. Evet, gülen adam dağ çizdi. <laughs> Hiç alakası bile olmadı. Peki bir daha yapıyoruz. İstersen şöyle bir çizgi çiz. Ay pardon.
Aa.
<laughs> Elini de boyadık. Evet, şöyle bir çizgi çizdim ben. Peki şimdi ne yapacağım bakalım. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Ay! <laughs> Ben Zeynep ismini yazdım. Miroş çizgiler yapmış gördüğünüz gibi. Peki şimdi bunları kapatıyoruz. Bu sefer parmaklarımızla yapacağız. Ve sen benim ne yazdığımı bulmaya çalışacaksın. Evet, bunları da alalım. Şuraya koyalım. Hadi bakalım, dön arkanı.
Ben Pony, annem de Mickey.
Vicky, evet.
<laughs>
Hadi bakalım dön.
Şimdi ne yapacağım?
Yazıyorum ne yazdığımı. Ben parmaklarımla bu sefer yazacağım. Sen ne yazdığımı, hayır oraya yazmayacaksın. Ne yazdığımı söylemeye çalışacaksın.
Tamam. 6.
Hayır.
O.
Hayır.
G.
Güzel.
Ö.
Evet.
Ü. O. Ö. Ö. Ö.
Hayır.
Ü.
Güzel.
N.
Çok güzel.
E.
Bakmak yok.
E. Ş.
Evet, birleştir.
Ü. Ö.
Ü'den önce başka bir harf daha vardı.
E. E.
G.
G. G. L.
Gü.
Gü.
Gü. Gökyüzünde oluyor. Gü.
Gümüş.
Gü. Gökyüzünde ne var kardeşim?
Gümüş.
Gümüş. Evet, gökyüzünde gümüş mü var Miyoş'cum?
<laughs>
Gökyüzünde ne var? Gü.
Gü.
Evet. Aydınlatan bizi ne? Güneş, güneş. Allah Allah. Dön bakalım arkana. Hadi yeniden yazıyoruz.
M. A. V.
Evet.
I.
Evet, birleştir.
Mivi.
Biri mi?
Mivi. M. A. V. Mavi.
Evet, şimdi oldu. Evet, bir kelime de sen söyle hadi bakalım.
Hadi.
Ben dönüyorum. Evet, başlıyoruz.
Şöyle dön arkadaşlar dedi. Gelsin.
Görüyorlar. Evet, başlayınız efendim.
Hey. <laughs> Ne yapsak?
Tamam, bakmıyorum.
Ha.
O ne ya? Bir daha. Ç.
Evet.
I. M. Bu ne ya? N. V. V mi?
Hı hı.
Çiv. Çivi.
Evet.
Güzel. T. A. O ne ya? N. V. Doğru mu?
Hı hı.
Ta. Va. Bir daha mı V?
Hayır.
Ne? O.
U.
U. Ha. Tavuk.
Hayır.
Tavus kuşu.
Evet.
<laughs> Evet. Bir tane daha. P. O. O ne ya? Gıdıkladım ya. <laughs>
<laughs>
O ne ya? M. N. I.
Evet.
Ne o? Pani. Pony.
Hayır. Evet.
Pony. Evet. Çok eğlenceli bir oyunumuzdu bu. Bunu siz evde de deneyebilir, kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi. Hayır.
Görüşmek üzere.
Bana bir tane daha.
Sana son kez daha hadi.
Evet. <laughs> Ama uzun olsun.
Son bir kez daha yapıyoruz.
L. I. M.
Evet, limon.
N. B. A. K. K.
Evet.
A.
Hı. Bakka.
L. L. N. M. O ne ya?
Bakkala. Bakkala.
Bakkala.
Limon bakkala.
I. O.
Hayır.
G.
Evet.
I. D. T.
Hı.
T. I.
Evet. Limon.
Bakkala gitti.
Evet. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Tekrar oyunlarımızı takip edin. Daha çok güzel oyunlar yükleyeceğiz inşallah Miyoş'ta. Haydi öpüyoruz sizi.
Bir şey söyleyeceğim.
Hoşça kalın.
Bir şey söyleyeceğim.